Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Outlast'ın üçüncü bölümünü yapacağım. Bu videoya da bir on like ya da on like fazla ya. Bir beş like gelirse diğer bölümü de yayınlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videolara bayağı emek veriyorum. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Cidden şakasız on saatimi alıyor bir video yapmak. Editler falan beni çok yoruyor. Şimdi biz nerede kalmıştık? Yani lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kapı mı var? Yo, bura nere? Bura bir yer. Aa, pil lan. Alalım. İşe yarar hocam. Pil mi? Değil. Gidelim artık ya. Bir şey duydum ben sanki. Hadi gidelim. Ne oluyor? Hayır, ne oluyor? Ne oluyor? Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Camdan mı? Aa! Öldürüldüm. Aa! Neyse, ne yapacağımızı anladım en azından. O camdan atlayıp gidecekmişiz. Tamam. Buradan atla. Ben gideceğiz herhalde dümdüz şuraya kadar. Aa, cam açık. Çok yakından geliyor lan. Kaç kaç kaç. Kapat kapat. Hayır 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 hayır, öyle değil öyle değil. Tamam. Soldan mı sağdan mı? Her zaman sağdan. Kapat kapıyı. Döküman. Kapatalım şimdi, adam mı adam gelir. Açalım. Tamam. Oğlum burada adama ne yapmışlar lan? Neyse. Ee, burada biraz iş yerine olmuş. Burayı da kapatalım. Şuradan gidelim. Bura açılmıyor. Hmm. Böyle kapatalım şimdi. Şey, şey olur. Buradan gideceğiz herhalde. Bura açılmıyordur. Burayı açalım. Bura açılıyor. Ha, açıkmış lan. Buradan da gidelim. Hem anladım. Anladım hocam.
Kapatalım. Ee, basıyorum. <clears throat> Bastım. Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Oh, oh shit. Şurada bir vent görmüştüm. Tamam. Aa, kaç. Ne oluyor? Hayır. Kapat kapat. Ne oluyor? Hayır, buradan geçemem. Hayır. Allah. Nereye düştük lan? Oğlum ne olmuş burada? Katliam yaşanmış. Bismillahirrahmanirrahim. Bence de yani ben olsam ben de böyle hızlıca kaçarım. Deş atıyor sanki ama. Lan gideceğiz herhalde. Lan? Orası kapalıydı. Aha ara. Aradan geçeriz. Ay. Merhabalar. Nereye geldim ben ya? Buradan mı çıkacağız? Yo. Oğlum adam beni takip ediyor ya. Orada pil mi gördüm ben? Yo. Abi. Böyle bir. Çıkalım biz. Tipe bak bre. Ne? Ben tam buraya mı bakıyorum? Neyse. Konuşamadım.
Burada açılmıyor. Işık var ki yokmuş. Burada açılmıyor. Burada açılmıyor. Ama kim? Okey. Burada bir şey var mı? Yok. Hiç şuralarda pil olabilir. Olabilir. Bak ben bunu konuşamıyorum he. Bu açılmıyor. Şuradan gideceğim herhalde. Elleme bana. Heh. Aa. Tamam. Buraya girelim. Buraya açılmıyor. Buraya girelim. Burası açılır. Döküman. Herhalde başka bir şey yok he. O o o o o o o o o o. Ne yapıyorsun dayı? Oğlum ben nasıl çıkıyorum buraya? Neyse. Of, parkur skills. Parkur skills. Kapat. Şuraya gidelim. Bu ne? Abi yine mi hide diyor ya bu? Buradan mı? Yo, burası açılmıyor. Kilitli. İnaktif. Şuradan gidelim. Yine açılmıyor. Bu ne? Hiçbir yer açılmıyor. Ne oluyor? Ya elleme ya. Elleme ya. Elleme ya. En sevmediğim şey. Hapishane güzelmiş he. Kapatalım. O adam şimdi içeriden içeriden çıkar. Buradan atlarsam ölür müyüm? Denemeye gerek yok. Ama pil yok ya. Buradan gitmeyeceğim. Burası ölümcül bir yola benziyor. Yine pil yok. Değiştirmeyeceğim ya valla. Hiç değiştiresim yok yani pili. Pil yok çünkü etrafta. Bir pilim bitti mi ben ne yapacağım? Burada açılmıyor. Aha, karanlıkta kaldım. Ben şimdi ne yapacağım? Değiştirmem ki oğlum. Ya görüyor önümü, niye değiştireyim ki? Buradan mı? Hayır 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 hayır. Orada kesin bir şey vardı. Beni buraya çekti. Tuzaktı değil mi burası?
Hayır, çıkmak istiyorum. Çık geri zekalı karakter. Ben çıkarım ki buradan. Orada kesin pil vardı ya. Ya Allah bismillah. Sağdan mı? Buraya ne olmuş oğlum? Soldan mı? Bu, yo, buradan da değil. Buradanmış. Sağdan. Taşları nasıl oraya koydunuz? Ne yapıyor reis? Aga be. Biz yine boktan bir yere... Aha! O ne? O ne? Su. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne? O zaman bir duş gelsin he. Hop! Ananı satayım. Kaç! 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 Ne oluyor? Dombili geliyor. Ne oluyor lan? Ananı satayım. Docu kes. Kaç.
Kaç buradan. Aç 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 aç. Şimdi öteki şey buradan gitmek. Merdivenlere git diyor. Merdivene nasıl gideyim ben? Merdiven, merdiven. İyi, iyi. Hayır! Aa. Ölmedim. What the fuck? Ben öldüm diye zannettim. Neyse. Güzel, gidelim. Arkadaşlar video buraya kadardı. O zaman yani. Video buraya kadardı. Lütfen like atmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.